Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'in 41. bölümündeyiz. 41. bölümle beraber devam ediyoruz. Dün bir madene gitmiştik. Madende bayağı bir ilerleme sağladık. 90. kata gittik ama dünkü etkinliği biz kaçırdık. Dünkü etkinliğimizden bir eser kalmadı. Dünkü etkinliğimiz biraz yalan oldu. Burada da envanterlerimiz her yerimizde olmuş. Şuraları bir kullanmaya başlayalım. Tapınakçı kılıcımızı bırakıyoruz. Bundan sonra obsidyen kenara kullanıyoruz. Zümrüt istiyor mu? Yok. Bundan istiyor. Şunu bir alalım. Bundan istiyor mu? Bundan istemiyor. Aa, bundan da istiyormuş. Tamam. Güzel. Bundan da alalım bir tane. Kızıl kuvarsımızdan da istiyor. Ondan da alalım. Yengeç istemiyor. Bombayı bırakalım. Şunları bir alalım. Hemen bir gidelim. Kendimize göre bir şeyler yapmaya başlayalım. Hemen buraları bir toparlamam lazım. Yaz dönemi geldi çünkü. Yaz dönemi geldiği için hızlıca buraları halletmem lazım. Şu istenen şeyleri şuraya bir ayıralım. Tamam. Güzelce bir ayırdık. Ve hemen şeyimizi de alalım. Tırpanımızı alalım. Çapamızı alalım. Bugün bayağı bir uğraşmam gerekecek. Çünkü bugün bayağı bir işim var benim. Şöyle hemen gidelim. Ve de şuradaki hayvanlarımızı bir sevelim öncelikle. Bir hayvanlarımızı öncelikle bir sevelim. Lan dur lan. La, dur. La bak bak deyip durma. Çekil bir. Heh. La bir dur. Allah'ım yarabbim, çekilir misin canım? Bunları bir sevelim. Hemen şurayı bir halletmeye başlayalım. Yumurtamızın kırılmasını bekliyorum. Yumurtamız kırılırsa benim için daha iyi olacak. 4000 paramız var şu anda. Yani az bir paramız var. Dün satış yapamadım. Son gün olmasına rağmen unuttum. Paranın satışını yapamadım. Şurayı da bir halletmem lazım. Hızlı bir şekilde şey yapalım. Bugün zaten biteceğini pek sanmıyorum buranın. Çünkü daha çok uğraşmam gerekecek. Bunları güzel bir şekilde ayarlayalım. Ayarlamalarımızı yapalım. Şimdi kovamız varken şuradaki şeye de gidelim. Kovamızla beraber onları da toplayalım. Hayvanlarımız bundan sonra biraz daha buralara bağımlı kalacaklar. Bağımlı olarak da yaşamaya başlayacaklar. Sütlerinizi bir alayım kardeşlerim. Senin sütün var mı? Pepe daha küçükmüş. Pepe süt veremiyor. Dur bakayım. Şunun sütünü bir alalım. Sen Ceren'din galiba. Ceren'in sütünü aldık. Diğer kuzumuzun da sütünü aldık. Tamam, şu an iyiyiz. Yukarıdaki şeyimin de sütünü alayım hemen. Sütünü demişim, pardon. Malzemelerini bir alalım. Ne verdi? Ahududu verdi. Böğürtlen verdi. Güzel. Bunları da almış olalım. Şimdi bunları direktmen paraya çevireceğiz. İkinci gün bunların para olması lazım.
Hemen bunlara bir başlayalım. Şimdi şunlar olacak. Olduğu zaman da biraz daha iyi bir şekilde getireceğiz. Şimdi bunları hepsini bir satmam lazım. Güzel bir şekilde satmamız lazım. Sütler aslında, sütleri ben niye koymadım? Sütlerimizi de koyalım. Şunları satacağız zaten. Hemen kurtulacağız onlardan. Gidelim sütlerimizi hemen makinalara koyalım. Makinalarda olmaya başlasınlar. Bu dönemde bayağı bir çalışmamız gerekecek. Bir öncelikle gidelim. Hani marketimiz biraz sonra açılacak. Marketimiz açıldıktan sonra gidelim. Orayı bir toparlayalım. Elma ağacımız daha oluşmadı. Keşke oluşabilseydi, iyi olurdu. Hemen şöyle geçelim. Bu yılın ekilebilecek şeylerini ekelim. Güzel bir şekilde paramızı kazanmaya çalışacağız. Aslında bir saniye. Pierre'de pazartesi günü bugün. Pierre'de benim olan malları satabilirim. Ve sattığım mallara bir şeyler alabilirim. Alabilirim. Hemen gidelim. Bir mallarımızı alalım şuradan. Envanterim yeter mi hiçbir fikrim yok ama şunları bir hemence koyacağım. Şunları da hemen alıp bir satacağım. Sattığım mallarla da direktmen biraz para kazanmayı düşünüyorum. Yumurtamızı alalım. Şunları hepsini alalım. Envanterimiz yetebildiği kadar alalım. Bunların hepsini satacağım bir çırpıda. Şöyle bir bakalım. Kontrol edelim. Hani şey istiyor mu? Halk evi istiyor mu diye şöyle bir bakalım. Halk evi istemiyor buradan. Buradan bir şey istiyor mu halk evi? Bunları da istemiyor. Güzel. Şöyle gidelim hemen bunları bir satışını gerçekleştirelim. Satışımızı kolay bir şekilde yapalım. Ondan sonra bunun çıkan paramızla beraber ise ilk yani sonbahar döneminin güzel bir açılışını yapalım. Dünkü etkinliğe yetişmek isterdim ama yetişemedim bir türlü. Yapacak bir şey yok. Yarın Penny'nin doğum günü varmış. Pierre'in dükkanına geldik. Çiftçi Onur Sevcan gelmiş diyor. Sağ olasın kardeşim. Şunları şimdi şöyle bir satalım. Böyle güzel bir şekilde satalım. Paramız olsun. 17.000 paramız oldu. Çok güzel. Şimdi benim bal kabağı almamız lazım. Bal kabağını şöyle 20 tane bir bal kabağı almak istiyorum. 20 tane bal kabağımızı aldık. Mısır tohumundan almak istiyorum. Zaten bizim orada mısırımız var ama az bir şey daha mısır alalım. Patlıcan alalım. 20 tane patlıcan bana yeterli olacaktır. Şimdi biz bayağı bir ekim yapacağız. Bayağı bir ekim yaptıktan sonra bayağı bir de malzememiz çıkacak. Çünkü kış dönemine giriyoruz. Şimdi kış dönemi bayağı ağır bir dönem. Ağır dönem olduğu için de bunları mecbur yapmak zorundayım. Kızılcıktan da 10 tane alalım. Buğdayımızı bu dönemde ekebiliyormuşuz. Buna ihtiyacımız yok. Buradan perigülü tohumu alalım. 3 tane, 5 tane alsak yeterli galiba. 5 tane alalım. Horoz ibiği alalım. 5 tane de horoz ibiği alalım.
Bu dönemde üzüm yetiştirmeye gerek var mı diye düşünebilirsiniz. Hani üzümü ne yapabilirsiniz? Anca fıçınızda ya da şeyinizde değerlendirebilirsiniz. Üzüme onun için gerek duymuyorum. Hani üzümle alakalı bir şeyimiz yok. Sıradan toprak tutucu almam lazım. Ama bu kadar malzemeye toprak tutucu almam demek benim bayağı bir maliyeti fazla geri şeye getirmem demektir. Ama yine de bir bakalım çünkü sulamam gerekecek. Toprak tutucuyla da ıslak kalacak benim ürünlerim. Geceleyin ıslak kalma olasılığı var. Yani biz ıslattığımızda bir dahaki döneme hızlı bir şekilde gelebilecektir. Hani bunu da alabilirsiniz ama bunu almanız daha faydalı şekildedir. Şimdi bundan alabilmem için 20, 30, 50, 60, 70, 80, şöyle 90. Yani 9000 lira para gidiyor. Benim param şu anda yeterli değil. 90 gidiyor ama alabildiğim kadar ben hepsini alacağım. Mecbur ekebildiğim kadar ekeceğim. Şu an paramı sıfırlayacağım. Yani 90 tane almam, 87 tane aldık. Şu an hemen gidelim. Bir oranın başlangıcını yapalım. Güzel bir şekilde yapalım. Az bir param daha yetişirse eğer. 3 tane de benim orada vardı. Bu toprak tutuculardan bir 3 tane de benim orada olması lazımdı. 90 taneyi tamamladık. Ayrıca gübre de yetiştirebildiğimi biliyorum. Gübre de yetiştirebilirim sanırsam ki. Yani bu dönemi en karlı şekilde yapmaya çalışacağım. En karlı şekilde getirmeye çalışacağım. Şunları da görmüş olduğunuz gibi satalım şunları da. Bir dahaki güne paramız olsun. Çünkü şu anda paramızın hepsini bitirdik. Paramız bitti şu anda. Şu an paramız buradan çıkacak. Hemen şöyle bir bakalım. Burada neyimiz varmış? Bir saniye. Şunun bir tanesi çalışmıyormuş. İki tane içi almam lazım. Bir tane satış yapacağız. Bir tane buraya koyacağım. Bir tane de götürüp şunun içine atacağım. Ve de bunlardan da bir şeyler çıkmasını sağlayayım. Şimdi bizim ekipmanlarımızı bir alalım. Ekipmanlarımı ben şuraya koymuştum. Ekipmanlarımı hemen alayım. Bize lazım olan bu, bu, bu. Üçünü alacağız. Üçüyle beraber başlayacağız. Şunları bir temizlemem lazım. Temizleyelim güzelce. Şöyle güzelce bunları temizleyelim. Güzelce bir hale getirelim. Yani genellikle şunu da bir kırmamız lazım. Şunu da kırılıyor mu bilmiyorum ama kırmaya çalışayım. Kırılmıyor. Tamam. Onun için kazmayı almam lazım. Kazmamla beraber kıracağım. Yani şu dönemde hızlı bir şekilde çalışmam lazım. Kazmamızı da alalım. Kazmamızla beraber şunu da bir kıralım. Akşama kadar uğraşabilirim. Belki bugün yetişmez. Yarına yetiştirebilirim.
Şimdi şunu şuraya koyacağım. Ve buranın sulamasını arttırmam lazım. Böyle yapamam. Bir tane kıralım. Bunu bir yukarı daha taşıyacağım. Ve buranın 8 tane karesini sulamasını sağlayacağım. Şimdi hemen kırma işlemlerine başlayalım. Tabi bana yiyecek de lazım bu süre içerisinde. Ama yiyecek bir şeyim yok. Yani şu anda zor durumdayım aslında. Ama yapabildiğim kadar hızlı bir şekilde yapacağım. Olmadı sulamayacağım. Sadece buraları yeşillendireceğim, bırakacağım. Hemen şuraları hızlı bir şekilde yapalım. Ve de ekmeye başlayalım. Bal kabaklarıyla başlayacağız. Bal kabaklarını hemen ekelim. Güzel bir şekilde 20 tane bal kabağı ekelim. Bir tanesini yanlış yere ektik. Yapacak bir şey yok. Ektiğimiz gibi kalsın. Ve ikinci olaraktan burayı yapalım. Hemen hızlı bir şekilde burayı yapalım. Buranın da hızlı bir şekilde yapımını sağlamlaştıralım. Zaten önceki günden benim şeyim vardı. Mısırlarım vardı. Mısırlarım zaten burayı tutuyor. 10 tane mısırımızı şöyle şuraya güzel bir şekilde ayarlayalım. Bir tane kaldı. Bir tane de ektik. Güzel bir şekilde oldu. Altına patlıcanlarımızı ekiyoruz hemen. Patlıcanlarımızı da şöyle bir şekilde ekelim. Patlıcanlarımız da olsun. Ondan sonra Çin lahanalarımızı ekelim. Çin'den gelen lahanaları bir ekelim. Çin malıdır ama ekmemiz lazım. Şunları da ekelim. Bizim bu dönemde yapabileceğimiz şeyler bir dahaki dönemimize etki sağlayacak. Yani bizim mecburiyetten bunları yapmam lazım. Yapmazsam ki bayağı bir geride kalacağım. Şurayı bir kazalım. Güzel bir şekilde kazalım. Buraları komple ben halletmeye çalışacağım. İsterim ki her yere fışkiye koyayım ve hiç uğraşmayayım. Yani fışkiyelerle beraber daha kolay bir yöntemim olsun ama öyle bir yöntemim yok. Bunlar pahalı bir ürünler, pahalı ürünler ama yapacak bir şey yok. Pahalı da olsa bunları yapmak zorundayım. Şimdi şunları da bir ekelim. Güzel bir şekilde ektik. Şu anda bir kalan bir şeyimiz yok. Şunu bir alalım. Şuraları bir temizleyelim. Aslında geçen dönemden daha fazla bir ürün ekmedim. Az bir ürün ektim. Toprak tutucularımızı ekleyelim hemen. Ve toprak tutucularımızı güzel bir şekilde ekelim. Islak kalmasını sağlayacak çünkü bu toprakların. Daha da güzel bir şekilde dizayn olacak. Şöyle hızlı hızlı yapıyorum. Ben şunları ekemezsin diyor bana. Peki kabul, ekemezsem ekemeyeyim. Yapacak bir şey yok. Yeterli olmayacak bu zaten. Ben onu biliyorum. 3 tane falan eksik kalacak diye biliyorum. Onlar da şurada bir tane vardı galiba. 3 tane olması lazımdı. Benim yerin altından çıkarttığım ve benim oluşturmuş olduğum şeyler vardı. 3 tane de buradan tamamlıyorum. Bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. Bugün bitirebileceğimi hiçbir şekilde sanmıyorum. Bitiremeyeceğim. Şimdi şunlardan alıyoruz. Ve de bunları gübreye çeviriyoruz.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi 100 tane yapacağım. 100 tane çıkartabilirsem 100 tane çıkartacağım. 100 tane de çıkar. Kolaylıkla çıkar. 90 tane yeterli bana ama 100 tane çıkartmam lazım. 100 tane çıkarttık. Güzel oldu. Yani bunlar aslında şeye de yarıyor. Gübreye de yarıyor. Gübreleyelim. Ha, bunlar iki gübre aynı anda olmuyormuş. Tamam, onu da öğrenmiş olduk. Yani olur diye düşünmüştüm ama olmuyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Sulama kabıyla sulamalarımızı yapalım. Güzel bir şekilde sulamamızı da gerçekleştirelim. Var mı envanterimizde bir şey? Yok. Güzel. Şimdi şurayı şöyle üçer üçer sulayalım. Fazla bir enerji alacağını sanmıyorum ama alabilir. Şöyle güzelce sulayalım buraları. Böyle hızlı hızlı. Tamam, güzel. Böyle 3-3 sulayacağız. Enerjim inşallah yeter çünkü benim yiyebileceğim bir şey yok. Yani enerji yapabileceğim bir şey yok. Ya sulama kabını niye geliştiriyoruz? Daha hızlı bir şekilde sulama yapabilmemiz için yapıyoruz. Aynı şeyi kışa geçerken de yapacağım. Sulama kabını hemen yenilemeye geçeceğim. Yani siz de yapabiliyorsanız sulama kabınızı yenileyin. Yani kışa geçmeden yenileyin. Bir de sulama kabını genellikle yapmayın diyorlar. Abicim sulama kabını yapmazsanız ileride büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve de mal gibi kalıyorsunuz. Yani şunu da yanlış yaptık. Neyse bir saniye. Şöyle yanlış yaptık. Enerjim de azaldı. Bayağı bir azaldı. Peynir oluştuysa belki peynir yiyebilirim. Su bitti. Suyumuzu bir daha dolduralım. Şu an olabildiğince paramı detaylı şekilde kullandım zaten. Geri kalan akşama fazla bir para gelmeyecek bana zaten. Az bir para gelecek. Şuradaki fışkiye de idare edebildiği kadar beni idare etsin. Şimdi şurayı halledelim. Güzel bir şekilde halledelim. Güzel bir şekilde büyüsün. Bunlar hem bana işime yarayışlı olacak. Şimdi bu dönemde balıklara biraz da yöneleceğim. Bir de madenin dibini görevini de halledeceğim. Güzelce hallettik. Burayı zaten enerjimiz az bir şekilde kaldı. Şunu bir alalım. Şuraya atalım. Şimdi bu dönemde hızlanmamız lazım. Bayağı hızlı bir şekilde ayarlama yapmamız lazım. Onun için de hemen şunlara bir bakalım. Şimdi şunları bir alalım, toplayalım. Güzel bir şekilde. Burayı hallettik, burayı hallettik. Tamam, okeydir. Şimdi bana lazım olan neydi? Burada zanaat yığını halletmek. Elma galiba gelmeyecek. Elma sıkıntıya girdi. Ya benim keçi peyniri üretebilirim. Keçiden bir süt alabilmem lazım. Süt alırsam keçi peyniri üreteceğim.
Keçi peyniriyle beraber burayı tamamlamayı düşünüyorum. Serayı yapabilmem için. Zanaat yerini o şekilde bitireceğiz. Zaten bir tane kaldı. Burasında sadece yün kaldı. Yün için benim koyun alabilmem lazım. Koyunu da bir şekilde halletmeye çalışacağım. Şunlar zaten istenen şeyler. Patlıcan ektik, balkabağı ektik, tatlı patates ektik. Burası bitmiş olacak. Kileri bitirmiş olacağız. İkincisinde kış bitkileri. Kışın halledeceğim bitkiler olduğu için bir şey diyemem. Ama mantar ve fındık bulabilmem lazım. Etrafta giderken zaten bunlara rast gelip toplayıp bunları halledeceğim hemence hızlıca. Burada da yerimiz bitti. Köprü onarımını da halletmiş olacağım. Şimdi bu tarafa geçelim. Sanat odasında neyimiz varmış? Sanat odası pardon halletmişiz. Kilerde bunu hallettik zaten. Boya yığınını halledemem. Burada da elma isteniyor. Elma biraz sıkıntı. Nautilus kabuğu ve mor şey. Bunları da halletmeye çalışacağım. Olmadı. Şimdi saat geçmişi gösterdi ama ben şunları bir götüreyim. Yerlerine yerleştireyim. Şu üçünü. Onlarla beraber işlerimi halledeyim. Şunları da satış yapayım. Şunları bir satalım. Bugün zaten paramız yok. Yani desem ki malzemelerimi alayım ben birazcık daha ileriye götüreyim. Öyle bir şansım yok. Şunu alacağız, şunu alacağız, şunu alacağız. Gerisinde bir şey istiyorum. Şöyle bir bakalım. Ha, bunu alalım. Başka var mı? Yok. Yarın balıkçılığa da gideceğiz. Balıkçılığımızı da birazcık halletmeye çalışacağız. Bizim zaten en son fark ettiyseniz şeyimizi de almıştık. Neydi onun adı? Bundan da 5 tane alalım. Neydi? Ne diyeyim size? Odun kestiğimiz adı ne? Ha, baltamızı. Baltamızı zaten vermiştik. Baltamızı da zaten bir süre sonra alacağız. Baltamızı aldığımız gibi kazmamızı vereceğiz. Kazmamızı güçlendirmeye çalışacağız. Ondan sonrasında altın toplamam lazım. Tabii ben madenin dibine ulaşmaya çalışırken dibine de ulaşacağız. Yani dibine ulaştığımız yerlerde altın bulacağız. Altınlardan toplamayı düşünüyorum. Altınlarla beraber yine kazmamla baltamı yine güçlendireceğim. Ve o bölümü komple halletmeyi istiyorum. Bunlardan nerede vardır? Bir tane bu tarafta var diye biliyorum. Bir tane burada vardı. Şimdi şunu bir halledelim. Şunu koyduk. Nautilus kabuğu lazım buraya sadece. Başka nerede vardı? Bunlardan bir tanesinde boya yığınındaydı galiba. Aynen. Bunu da koyduk. İki tane ürünümüz kalmış. Aa, onu da kalmış. Tamam. Sadece kırmızı lahana kaldı. Burayı da bitirmiş olduk. Götürelim. Şunu da şu aradaki arkadaşa verelim. Hızlı bir şekilde para kazanmam lazım. Hızlı bir şekilde burayı bitirmem lazım. Yığını bitirdik. Hemen 5 tane jiyat verdi. Güzel. En sonunda ne istiyormuş benden? Bir tane altın külçesi. Onu da en yakın zamanda halledip şurayı da bitireceğim. Yani şu an çok hızlı bir şekilde bitirmeye başladık. Şurayı bitireceğiz. Burayı sonra bitireceğiz. Diğer tarafa da başlayacağız. Hızlı bir şekilde bunları bitirmem lazım. Çünkü benim yapabilecek başka bir şeyim yok.
Ya hızlı şekilde bunları halletmem lazım. Bu kadar diyebilirim. Buradaki lifleri de toplayalım. Olabildiğince lifleri de toplayın. Buralardaki lifleri toplayın. Hani bugün lazım olmaz, yarın lazım olacak size. Liflerinizin hepsini toplayın. Hemen şu liflerimizi de toplayalım. Ha, bu karışık tohumları şu an ekebiliriz. Ama gerek yok. Yani şu anda olabildiğince zaten materyali var bizim orada. O materyallerle beraber devam edebiliriz. Zaten birinci günündeyiz. Güz döneminin birinci gününe girmiş olduk. Hızlı bir şekilde ilerlememizi zaten kat etmiş olduk. Yarın zaten burayı sulayacağım. Gezintiye başlayacağım. Hemen gerekli materyalleri toplamaya çalışacağım. Ondan sonrasında halletmiş olacağız. Şunların yerlerini bir düzeltelim. Düzgün bir şekilde getirelim. Ha, daha şu çanak çömlek işine girmedim. Çanak çömlekte benim şeyim var mı? Bitirmiş miydim orayı? Galiba bitirmiştim diye hatırlıyorum. Dur bakayım. Kazan dairesinde değil, balıktaydı. Özel balıklar değil. Gece balıkları onlar da değil. Tamam, bunları halletmiş oldum. Şunu bir kazalım. Şuradan belki güzel bir şey çıkabilir. Güzel. Benim için çok güzel. Şuraya bir bakalım. Var mı abim burada istediği bir şey bizimkinin? Yok. Güzel bir şey yok. Şimdi hızlı bir gelişmemizi sağlayacağız. Hızlı bir gelişme yapmamız lazım. Niye yapmamız lazım? Daha ileriye gidebilmemiz için yapmamız lazım. Bu dönemde hızlı hızlı yapacağız. Şimdi bana mayonez makinesi lazım. Çünkü yakında daha fazla yumurta üretmeye başladık. Yumurtalarımızı direkt satmamız bizim, yani yumurtaları aslında çevirmemiz bizim daha karımıza geliyor. Mayonez makinesi lütfen gayet yapın. Yapmanız lazım. Bunun dışında peynir ezici birkaç tane daha yapmam lazım. Ancak şu an yapamam diyebiliyorum. Başka bakalım neyimiz var? Dokuma tezgahı varmış. Dokuma tezgahının şu anlık bir gereğimiz yok. Akıtaş yapabiliriz. Akıtaşlar bayağı bir önemli. Başka bakalım şöyle neyimiz var? Yabani gübreler. Kış gübreleri de var bu şekilde. Yani fışkiye uğraşabiliriz. Artık son raddeye geldik. Paratoner hiç yapmadık. Paratoner yapmam lazım bu dönem için. Aslında şu an paratoner yapabilirim. Malzemem var diye biliyorum. 5 tane varmış. Yani harcamaya da gerek yok ya. Şu anlık gerek yok. Bugünümüzü de bu şekilde bitirmiş olalım. Hani bugünümüz de bu şekilde bitsin. Güz döneminin ilk gününü bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.